Elazığ'ın Sarayatik Mahallesi'nde uzun süredir yaşanan su kesintileri mahalle muhtarı Aytaç Şahinoğlu'nun girişimleriyle çözüme kavuşuyor. Şahinoğlu'nun sürekli yaşanan su arızalarını Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na iletmesiyle birlikte Elazığ Belediyesi ekipleri bölgede geniş kapsamlı altyapı çalışmaları başlattı. Muhtar Aytaç Şahinoğlu yaptığı açıklamada mahallede yaklaşık 50 yıl önce altyapı çalışması yapıldığını, o tarihten bu yana ciddi bir yenileme yapılmadığını vurguladı. Şahinoğlu şöyle konuştu. Elazığ Belediyesi tarafından mahallemizde altyapı çalışması yürütülmekte. 50 yıl önce yapılan sistem artık miadını doldurmuştu. Sürekli borular patlıyor, su kesintileri yaşanıyordu. Belediye Başkanımız Sayın Şahin Şerifoğulları'na bu durumu ilettik. Kendisi de bizlere bu sorunun kalıcı şekilde çözüleceğini söyledi. 1,5 yıldır altyapı çalışmaları devam ediyor ve biz sonuçlarını görmeye başladık. Vatandaş memnun çünkü artık temiz suya kesintisiz ulaşabileceğine inanıyor. Mahallede esnaflık yapan Nevzat Saylan da su sorununun çözülmeye başlamasından dolayı memnuniyetini dile getirdi. Sarayatik Mahallesi'nde 10 yıldır esnafım. Su kesintileri bizim için ciddi bir problemdi. Muhtarımızın girişimiyle belediye başkanımız bu konuya eğildi. Altyapı çalışmalarının başlaması ve hızla devam etmesi mahallemiz için çok önemli. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Belediye ekiplerinin bölgede yürüttüğü altyapı yenileme ve boru hattı çalışmaları tamamlandığında su kesintilerinin tamamen sona ermesi hedefleniyor. Mahalle sakinleri ve esnaf yapılan hizmetlerden duydukları memnuniyeti dile getirirken, bu çalışmaların sürdürülebilir içme suyu altyapısı için önemli bir adım olduğunun altını çiziyor.
Sarayatik Mahalle Muhtarı Aytaç Şahinoğlu. Şu an mahallemizde Elazığ Belediyemiz tarafından bir altyapı çalışması yürütülmekte. Yaklaşık 50 yıl önce rahmetli Mustafa Temizer zamanında bir altyapı çalışması yapılmıştı. Ondan sonra herhangi bir çalışma yürütülmemişti. Sürekli mahallemizde borular patlıyordu. Bununla beraber su kesintilerini ister istemez yaşıyorduk. Çünkü borular patladığı zaman Elazığ Belediyesi ve Su Arıza Müdürlüğü o boruları tamir ediyordu. Bununla beraber ister istemez sularımız kesiliyordu. Biz bu konuyu belediye başkanımıza iletmiştik. Başkanım bunu bir kalıcı olarak çözüm yapalım diye. Sağ olsun Elazığ Belediye Başkanımız Allah'ın izniyle Elazığ'ımızın kangrenleşmiş sorunu olan, Elazığ'ımızın ciddi anlamda ilk sorunlarından biri olan altyapı çalışmasını inşallah yapacağım. Yaptıktan sonra da ne sularınız kesilecek, ne topraklı su gelecek, insanlarımız temiz su içecek diye bize iletmişlerdi. Sağ olsunlar şu an yaklaşık 1,5-2 yıldır altyapı çalışması Elazığ genelinde yapılıyor. Biz bunun faydalarını da görüyoruz. Nasıl görüyoruz? Üst mahallelerde altyapı çalışması bitti. Bizim mahallemizde eskiden haftada 2-3 defa sularımız kesilirken şu an ayda bir, iki ayda bir sularımız kesiliyor. Altyapı bittiği zaman biz inanıyoruz ki hiçbir zaman sularımız kesilmeyecek.
Yollarımız falan ister istemez toz oluyor, toprak oluyor. Bununla alakalı cefa olmadan sefa olmaz. Bunun da biz bilincindeyiz. Suyun öneminin de farkındayız. İnşallah Allah'ın izniyle altyapı bittiği zaman bu çileden de biz kurtulacağız. Vatandaşımız memnun çünkü suyun kıymetini biliyor. Sürekli sularının kesilmemesini, topraklı su gelmemesini istiyorlar. İnşallah Allah'ın izniyle kalıcı bir çözüm olacak. Zaten az kaldı. Merkezde 9-10 tane mahalle kaldı. Bir an önce bitecek. Buna inanıyoruz. Başkanımıza da güveniyoruz. Ben başkanımıza sizlerin şahsında teşekkür etmek istiyorum. Elazığ'ın kalıcı bir problemi, kangrenleşmiş bir problemle neşter vurduğundan dolayı Elazığ Belediye Başkanımız Sayın Şahin Şerifoğulları'na ben teşekkür ederim.